Kimya mühendisi ne iş yapar? Senin bu puanına göre Amerika'daki okulları sıraladığın tercih listen oluyor. Mezun olurken bir daha asla okula dönmeyeceğim demiştim. Ar GE'de ne yapıyorum? Biraz ondan bahsedeyim. Bunu bir daha başlatalım. Özellikle marketing, işte satış kısmında, supply chain kısmında. Ne oldu?
<laughs> Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatır mısın?
<laughs> İnanılmaz yoğun bir bölümdü. Ama benim de anlatasım varmış.
Yani çalıştığını biliyorum tabii ki ama.
<laughs> Endüstri mühendisliği her iş yapar. Bir dakika sonra
Tamam.
Cevap veremeyeceğim. Başını unuttum.
Tamam. Hazır mısın? <laughs>
Hazırım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir misafirimiz var. Çok çok özel bir misafirimiz var. Bizi kırmadı, çok sağ olsun. Yoğun programına rağmen <laughs> Derya geldi bugün. Hoş geldin Derya.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız?
Ben teşekkür ederim. Bugün bilmiyorum, ben soruları görmedim. Senin sorularını cevaplayacağız.
Evet. Bugün bugün Derya'ya birkaç soru soracağız.
Hadi bakalım.
Derya Boğaziçi Üniversitesi'nde şu anda Endüstri Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapıyor ve lisansını da kimya mühendisliğinden bitirmiş olan birisi. O yüzden bir sürü soruyu cevaplayabileceğini düşünüyoruz hep beraber.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hazırsan başlayalım istersen.
Hazırım.
Derya, bize biraz kendinden bahseder misin? Derya ne yapar? Derya kimdir? Nedir? Ne değildir?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Tabii ki. Derya kimdir? Şu anda e, Boğaziçi Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği yapıyor. iki bin on bir yılında Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği'ne başladım. Zaten Boğaziçi'ne ilk önce hazırlıkla başladım. Hatta böyle biraz failure'lardan da başlayayım. Ben hazırlıkta ilk dönemde kaldım. Ondan sonra bir yarım dönemlik uzatmam oldu. Ondan sonra döneme yarım yıl geç başlamış oldum. Birkaç yaz stajım olmuştu. Sonrasında dördüncü sınıfa geçmeden önce üçün sonunda Exchange'e gittim. Exchange'den geldikten sonra bir dönem daha dersim kalmıştı. O süreci değerlendirmek için de uzun dönem bir staj yaptım. Johnson and Johnson'da staj yapmıştım. Mezun olduktan sonra da e, profesyonel olarak Foster Wheeler mühendislik danışmanlık firmasında çalışmaya başladım. Yaklaşık iki buçuk sene orada çalıştım. Oradan ayrıldıktan sonra da şu anda mevcut işim Unilever'de dondurma tarafında, Ar GE'de de Ar GE'de proses mühendisi olarak çalışıyorum. Ar GE'de bildiğiniz gibi yüksek lisans desteği oluyor e, devlet tarafından. Bu teşvikten de faydalanarak endüstri mühendisliğine yüksek lisansa başladım. Şu anda buna da devam ediyorum.
Boğaziçi Kimya Mühendisliği eğitimi sırasınca aldığın eğitimi hani programlarıyla, dersleriyle bize biraz açıklayabilir misin? Yoğunluk, tempo olarak nasıl, ödevler, projeler, bunları ayrıntılı bir şekilde anlatır mısın?
İnanılmaz yoğun bir bölümdü. Arkadaşlar da bilirler. <laughs> Böyle gerçekten insanların üniversitede sınav dönemleri falan olurdu. Bizim öyle bir şeyimiz olmaz. Quizler, sınav, projeler, ödevler falan başlar. Bir yıl boyunca sürerdi. Fiziksel olarak şey de fazlaydı. İşte lab dersleri olsun. Her sene aldığımız bölüm derslerinde gerçekten her hafta quiz olurdu. Belki biraz mühendislik olmasından kaynaklı ama diğer bölümlerde mühendislik okuyan arkadaşlarım da derdi. Yani kimya mühendisliği gerçekten ekstra yoğun bir e, bölüm oluyor. Ama gerçekten hani böyle hatırladığım, ben şey falan derdim işte gerçekten bir gün daha böyle şey olması lazım. Haftanın bir günü daha olması lazım benim bu şeyleri yetiştirebilmem için. Sürekli böyle deadline kovalardık. Sürekli böyle
Yani bir ödev bitiyor, yeni bir ödev geliyor. O proje bitiyor, yenisi geliyor.
aynen bitme, bitmeden geliyor gerçekten. Gerçekten yoğundu yani. Irregular başlamıştım ve ne oldu?
<laughs>
<laughs> Dediğim gibi irregular başlamıştım döneme. Biraz da böyle toparlamaya çalışmıştım. İşte hani üç buçuk yılda bitirir miyim gibi bir hedefim vardı. O yüzden hep böyle fazla fazla ders aldım. O fazla aldığım dersler de sürekli ekstra iş yükü olarak bana geri döndü. Dediğim gibi zaten bölüm derslerinin çok fazla quizleri, sınavları olurdu. Bir de bizde iki midterm, üç midterm olan dersim bile vardı. O yüzden hani üç midterm gerçekten önemli bir şey. Mezun olurken bir daha asla okula dönmeyeceğim demiştim. Master falan yaptım.
Şu anda buradasın ama. <laughs>
Kararlılık seviyem.
Evet, işler değişebiliyor. Derya, verdiğin cevaplar için çok teşekkür ediyoruz ve bu kimya mühendisliği yoğunluğunu, programını bize özetlediğin için.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Şimdi bir diğer soruma geçmek istiyorum aslında. Hani kimya mühendisi çok popüler bir alan. Senin de bildiğin gibi Almanya'da dört temel mühendislikten biri diye geçiyor ama Türkiye'de bunu bilmeyen hala çok insan var.
Hı hı. Evet.
Kimya mühendisi ya da bir kimya mühendisi mezunu ne işlerle uğraşabiliyor? Akademisyen mi oluyor yoksa sektörde mi çalışıyor?
Hı hı.
Sektörde hangi departmanlarda çalışabiliyor? Evet, ufak bir dostumuz var. <laughs> Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsederim. Biraz böyle bu konu benim için de şeydi. Kimya mühendisliğine başlarken hani kimya mühendisi ne iş yapar? Ben bunları çok bilmiyordum. Ama zaten şeyde bölümde de buna yönelik hani bir eğitim alıyoruz ve bir tane özellikle şeyde sektör tanımaya yönelik bir dersimiz vardı. İşte farklı firmalara gittiğimizi öğrendiğimiz. Mezun olduktan sonra çok farklı iş deneyimlerim olmadı ama iki farklı işte çalıştım ve bir kimya mühendisi ne yapar? Biraz daha o zaman oturmuştu. İnsanlar da böyle kimya mühendisi deyince direkt olarak sadece kimya sektörüne yönelik bir şey canlanıyor. Daha çok böyle kimyagerlikle, laboratuvar çalışma alanlarıyla çok karıştırılıyor. Ama biraz daha böyle mühendislik alanından bakmak lazım. Son sınıfta bir uzmanlık seçme şeyimiz oluyordu, şansımız oluyordu. Ben de uzmanlık tarafımı proses olarak seçmiştim. Proses dediğimiz zaman da herhangi bir e, ürünün üretimindeki overall proses, yani inputların girip output, son ürünün çıkana kadar o e, hangi aşamalardan geçiyor, hangi işlemleri görüyor, hangi sırada takip etmeli. Proses dediğimiz bunu kapsıyor. Daha genel bir bölüm olarak değerlendirebiliriz. Sadece kimyasal ürünler olarak düşünmek yerine dediğim gibi ben şu anda hani gıda tarafında dondurma prosesinde çalışıyorum ve hani işimle alakalı olarak devam ediyor. Dondurmaya baktığın zaman bir akışkan ilk önce bir mix hazırlama prosesi gerçekleşir. Ondan sonra onun soğutma prosesi gerçekleşir. İşte bir yerden bir yere transferi gerçekleşir. Bütün bunlar proses ekipmanlarıyla yapılır.
Bunlar da bizim derslerde gördüğümüz, öğrendiğimiz şeyler aslında. O yüzden ben çok geniş bir alan olduğunu düşünüyorum.
Proses dışında mezunlar başka hangi departmanlarda, alanlarda çalışabiliyor?
Ha.
Benim duyduğum çok farklı yerlerde çalışıyor.
Çok geniş.
Pazarlamaya giden var, satışa giden.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunları açabilir misin biraz?
Ee, benim de aynı şekilde hani mezun olan arkadaşlarımın büyük bir kısmı akademiye devam etti. Özellikle hani Boğaziçi mezunu olmanın belki şeyini kullandılar, avantajını kullandılar. Yurt dışında çok devam eden arkadaşım oldu. Onun dışında dediğin gibi farklı alanlarda özellikle marketing, işte satış kısmında, supply chain kısmında, finansta, bankacılıkta bile devam eden arkadaşlarım oldu. Teknikten ziyade mühendislik e, title'ını kullanıyorsun. Hani çünkü belli bir analitik background alıyorsun. Optimizasyona yönelik de, bilmiyorum optimizasyon çok öğrendik mi?
Optimizasyon her yerde var.
<laughs> Onu şimdi mi öğrenmiştik?
<laughs>
<laughs> Karıştı.
Var var, orada da var.
Aynen. Hani mühendislik background'ını kullanarak çok farklı alanlarda çalışabiliyorsun.
Diğer sorumuza geçiyorum o zaman Derya. Belki de çoğu öğrencinin merak ettiği, hani sadece Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan değil, Türkiye'de tüm üniversitelerde okuyan öğrencilerin merak ettiği bir konu. Bu Erasmus ve Exchange konusu.
Hmm.
Sen Exchange'e gitmiştin hatırladığım kadarıyla ve hani Exchange'e gerçekten nasıl gidiliyor?
Evet.
Bir puana ihtiyacın var mı? Ya da bir İngilizceye ihtiyacın var mı?
Kesinlikle.
Ortalamaya ihtiyacın var mı? Ya da kendin mi okulu seçiyorsun? Bu exchange sürecini anlatabilir misin? Bir de Exchange'de yaşadıklarını da daha sonra bize anlatırsan.
Ee, Erasmus bildiğiniz gibi işte Avrupa ülkeleri, Exchange de onun Amerika karşılığı gibi oldu. Ben de böyle her öğrenci gibi aslında Erasmus hayaliyle başlamıştım yola. Çünkü Erasmus'un artıları çok daha fazla, işte hibe durumları oluyor.
Erasmus'a nereye gitmek istemiştin?
Erasmus'ta açıkçası belli bir ülke yok. Ben Avrupa'nın her yerine <laughs> koşa koşa gidecek bir insanım gerçekten.
Neresi olursa gidelim yeter. <laughs>
O yüzden ama bizim bölümde biraz Erasmus şeyi sınırlıydı. Bildiğim kadarıyla sadece Hollanda'da bir yer vardı. Bir de Erasmus konu olduğu zaman biraz daha üçüncü dil işin içine giriyor. Sadece İngilizce yeterli olmuyor. Exchange Amerika'da benim de hani okul olarak biraz daha Boğaziçi'nin Exchange şeyi var sanırım. Hmm, daha çok insanlar onu tercih ediyor diyeyim. Bir puanla oluyor. İlk önce işte bölüme başlamadan önce girdiğin proficiency sınavının şeyi oluyor, notu oluyor. Yüzde bir kısmı oradan alınıyor. İkinci kısmı bölüm notu ortalama. Bu ikisi değerlendirilip overall'da bir puan oluyor ve üniversite seçimi gibi. Senin bu puanına göre Amerika'daki okulları sıraladığın tercih listen oluyor. Kendin yapıyorsun. Burada bir şey var. Erasmus ofisi var. Yardımcı oluyorlar. İşte böyle bilgilendirme e, toplantıları vesaireler olmuştu. Ama biraz daha senin kendi araştırmana dayanıyor. İşte ben nelere bakmıştım. First Rank University, işte Amerika'daki ilk e, üniversiteleri sıralamaya başlamıştım. Ben biraz farklı tercihler yapmıştım. Şimdi ilk sıralardakileri hatırlamıyorum ama Texas'ta Baylor Üniversitesi'ne yerleştim. Ondan sonra işte zaten asıl macera başlıyor. Belge toplamalar, bir şey istiyorlar, aşılar istiyorlar vesaire. Zaten okul, oradaki okul çok yardımcı oluyor. İşte şunları getirmen lazım, bu belgeleri toplaman lazım gibi. Geri kalan her şey sana bakıyor. İşte uçak biletlerini ayarlıyorsun. Ee, ben okulun yurdunda kalmayı tercih etmiştim. Çünkü işte farklılıkları sordum. Üniversiteler bizimki gibi şehrin çok içinde değil. Ee, kocaman bir kampüs var ve o kampüs aslında yaşam alanından biraz uzak. Ve hani bana böyle şey falan demişlerdi. Aa, sen arabanı getirmedin mi? Hani herkesin o kadar arabası olması lazım ki. <laughs> Olmaması gibi bir şey
Yani bizdeki gibi şehir merkezine yakın değil. Yani bizde de tabii şehir merkezine uzak var ama onlarınki daha da uzak anladığım.
Kesinlikle değil. Yürüyerek daha da uzak, evet. Ve benim gittiğim okulda biraz şeydi. Waco diye bir yer, Dallas'a yakın bir yerdeydi ve sadece kampüsten oluşuyor gibiydi. Onun dışında downtown dedikleri bir yer var. Orada işte biraz daha böyle iş merkezleri vesaire. Bir yerden bir yere toplu taşıma çok yaygın değil. Hani günün belli saatlerinde birkaç tane otobüs olur. Onun dışında herkes arabasıyla hareket eder. Ama zaten çok büyük bir kampüs vardı. Böyle içinden hani nehir geçen falan bir yer ve her şey vardı. Hani biraz daha çok orada takılıyordum gibi oluyordu. Exchange'deyken bir tane bölümümle alakalı işte organik kimya gibi bir ders almıştım. Bir tane felsefe dersi aldım. Bir tane Almanca dersi aldım. Bir tane de leadership dersi aldım.
Hı hı.
Liderlik dersi benim burada gördüğüm seçmeli derslerden çok daha farklı bir şeydi. Her böyle bir takip ettiğimiz kitabımız var. Daha çok böyle liderlik ama her alandaki liderlik işte business olabilir.
Yani sadece işle alakalı değil.
Aynen, Amerika tarihi işte her gün böyle tamamen tartışmaya yönelik ve sınavda da yorum konuşturduğumuz bir dersti. Orada biraz daha benim gittiğim okulda şey farklıydı mesela. E, mühendisliğin belli şeyleri yoktu. Ben genel bir mühendislik adı altında eğitim görüyordum.
Ha, yani kimya mühendisliği okumadın yani o sınav.
İşte kimya mühendisliği okumadım. Evet, gittiğim okulda kimya mühendisliği yoktu mesela ama benim için de bir esneklikti aslında.
Anladım. Hı hı.
Farklı bir şey görmüş oldum. Bir de
Derslerini tabii gitmeden eşleştiriyorsun değil mi? Hani hocana diyorsun muhtemelen, bir danışman hocam var.
evet,
Diyorsun ki hocam ben bu dersi almak istiyorum.
aynen.
O onaylarsa mı oluyor bu süreç?
Ee, aslında oradakinden ziyade buradaki danışman hocam onaylıyor gibi o aldığım dersleri. Onları ne için yani ne yerine saydırabilirim? Çünkü birebir karşılıkları olmuyor. Dediğim gibi hani kimya mühendisliği olmadığı için işte termodinamik, işte heat transfer falan bu tarz böyle başlıklar altında olmadığı için ben mesela free elective complementary course olarak saydırmıştım.
Ha, o şekilde aldın.
Evet. Buradaki danışman hocamın onayına bağlıydı.
Peki orada ulaşım, gezmek, hani bahsettin de başka şehirlere bunlar nasıl oluyor? Otobüsler var mı çok?
Ee, gibi böyle oranın e, daha çok lokal firmalara Greyhound falan vardı mesela işte şehirler arası e, otobüs mesela gelirken onu kullanmıştım. Ama dediğim gibi Texas biraz daha böyle Amerika'nın genelinden de farklı bir yer aslında <laughs> gerçekten. Ee, böyle biraz daha e, turistlikten ziyade yaşamaya yönelik bir yer. Ama onun dışında doğu ve batı taraflarını gezmiştim. Oralar daha tabii ki farklıydı yani hani bilmiyorum yaşamak nasıl olurdu ama mesela New York'ta benim gerçekten en sevdiğim şehir olabilir.
Derya, cevapların için çok teşekkür ederiz. Peki şu anda sen ne yapıyorsun? Hani bir işte çalışıyor musun?
Hı,
Yani çalıştığını <laughs> biliyorum tabii ki ama <laughs> nerede çalışıyorsun? Onu bizlere biraz açabilir misin? Hangi departmana, hangi pozisyon?
tabii ki. Unilever'de Algida brand'i altında çalışıyorum. Heart brand dediğimiz e, mutluluk purpose'ıyla çalışan.
Algida şu dondurma olanı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Algida dondurma olan. Aynen. Algida'da Ar-Ge departmanında çalışıyorum. Peki biz Ar-Ge'de ne yapıyoruz? Ondan bahsedebilirim. Ar-Ge'de proses mühendisi olarak çalışıyorum bu arada. Ar-Ge olarak Biraz daha böyle şey gibi. Her sene Algida'nın aslında otuza yakın yeni ürünü piyasaya çıkıyor.
Yeni dondurması çıkıyor.
Yeni dondurmalar, evet. Sektörde onu tutmak zorundasın. Algida şu anda pazarın yüzde yetmiş bir yüzde seksenine hakim değil. Biz yeni ürünler üzerine çalışıyoruz. Tabii ki daha farklı işte supply chain projelerimiz oluyor, işte saving projelerimiz oluyor. Üretimi daha nasıl verimli hale getirebiliriz? Nereden bir kazanç sağlayabiliriz? Bu ürün olabilir ya da proseste değiştirdiğimiz bir şey olabilir. Bu tarz saving projeleriyle e, uğraşıyoruz. Ama main e, olarak görevim yeni ürünler üzerine çalışmak. O da nasıl oluyor? İşte bir senelik cycle'larda mesela Ocak, Aralık Ocak aylarında biz şeye başlıyoruz. İşte önümüzdeki sene piyasaya ne çıkıyor? Mesela yeni bir film geliyorsa Algida onun dondurmasını çıkarıyor. Belki onu fark etmişsinizdir.
Ha, anladım. Hı hı.
Özellikle çocuk tarafında belki hani işte yeni çocuk filmleriyle birlikte yeni ürünler çıkar.
Evet.
Ee, onların işte e, dört ana departmandan oluşuyor.
Sinemada da onun marketingini yapıyorlar.
Evet, evet. Bir film geldiği zaman mesela işte Frozen çok ünlüydü, işte e, Minions çok ünlüydü. Minions dondurmasını bilirsiniz.
Peki okulda hani öğrendiğin bilgilerle bağdaştırabiliyor musun şu anda çalıştığın işi ya da pozisyonunu?
İşte bağdaştırabiliyorum. O da dediğim gibi hani evet.
Çünkü proses tasarım falan demiş. Okulda da proses tasarım dersim var.
Hı hı. Aynen. Hani yeni ürünlere yönelik e, prosesimiz şeyden başlıyor işte. Ben bu ürünü işte marketingten bize bir proses ideası geliyor. Bu ürünü üretmek istiyorum. E, Maraş, Kartdor, Keyif gibi böyle kapta olan.
Hmm, en sevdiğim dondurmalar benim de.
Ya süpersin.
<laughs> Evet, evet.
E, bunların üretiminden sorumluyum. İşte bir ürüne baktığımız zaman biz bunu nasıl üretebiliriz? E, bizim mevcutta iki tane fabrikamız var. Bu fabrikalarda bu ürünü üretebilir miyiz? E, üretme, üretmemiz için ne gerekir? Buna ne yenilikler gerekir? Nasıl bir proses basamağı eklememiz gerekir? Çünkü dediğim gibi dondurma üretimi şeyle başlar işte mix oluşturmakla başlar. Mix oluşturmak da kek yapmak gibi düşünebilirsin. Bir tane büyük bir e, tankın içine bu ingredientları atıp karıştırıyoruz, ısıtıyoruz. İşte belli proseslerden geçiyor. Bu proses kısmı benim işim oluyor. Hani hangi işlemler olmalı, hangi aşamalardan geçmeli, hangi ekipmanlar kullanılmalı, bu ekipmanların conditionları ne olmalı, işte sıcaklığı, basıncı. Yani neden önemli bu proses? Ürünün kalitesi açısından önemli, verimlilik açısından önemli, dediğim gibi cost açısından önemli. E, ya da üretim tarafına geçtiğin zaman işte işçilik açısından önemli, işte hijyenik açıdan önemli, iş güvenliğine uygun olmalı. Bu tarz şeylerden sorumluyuz aslında.
Derya, bir de çok kritik sorulardan bir tanesi bence senin için. Çalışıyorsun ama şu anda Boğaziçi Endüstri'de de yüksek yapıyorsun. Tam zamanlı çalışıyorsun ve ara verdikten sonra, yani okulun Boğaziçi Kimya Mühendisliğini bitirdikten sonra geldin.
Evet.
Hani zorlanıyor musun? Şu anda süreç nasıl? Bir de işle götürmek nasıl bir duygu?
Kesinlikle çok zor. Ee, unuttuğum kısım
Bir de son olarak neden endüstri mühendisi?
Ben üniversiteye hazırlanırken de endüstri mühendisliği düşünmüştüm ve işte Boğaziçi'nin tanıtım günlerine geldiğimde de iki bölüme baktım. Endüstri mühendisliği, kimya mühendisliğine baktım. Çünkü hani herkeste böyle bir şey algısı var. Endüstri mühendisliği her işi yapar. Her şeyi yapar. Genel bir mühendisliktir falan zaten hani bu yüzden de çok popüler. O yüzden istiyordum ama tabii ki üniversite zamanı puanım yetmediği <laughs> için ikinci tercihim olan kimya mühendisliği bölümüne yerleştim ve ilk iki sene falan şeyi düşünüyordum. Yatay geçiş yapmayı düşünüyordum ama Boğaziçi Üniversitesi'nde bu gerçekten çok zor.
İki taraflı da çok zor. Endüstri mühendisliğine geçmek için inanılmaz yüksek bir ortalama istiyorlar ve kimya mühendisliğinde bu ortalamayı yapmak çok zor. Derslerin çok e, sayısal ve şey olduğu, gerçekten benim için çok karmaşıktı açıkçası. Hani çok çok böyle süper anlayarak e, şey yapmıyordum, ilerlemiyordum. Biraz daha böyle bende şey var, iş bittikten <laughs> sonra anlıyorum gibi bir, biraz böyle içimde kalan düşündüğüm bir bölümdü. Ama daha çok tercih etmemin sebebi işte daha çok dediğim gibi hani e, işe başladıktan sonra hani bir işte Ar Ge şey teşviği, yüksek lisans teşviği duyduktan sonra hani hangi bölümde yüksek lisans yaparım diye düşündüm. Biraz böyle teknik olarak işte kimya mühendisliğinin üstüne bir daha kimya mühendisliği master yapmak istemiyordum açıkçası. Çünkü hani o kadar spesifikleşmek, akademide kalmayacaksam çok mantıklı gelmiyordu. Ee, onun dışında biraz daha böyle business'a yönelik, işte beyaz yakalı olduğumu kabullendim, kurumsal hayata devam edeceğimi biliyordum. O yüzden hani bu alanda bana ne yardımcı olabilir diye sorduğum zaman bir makine mühendisliğini düşündüm. O da biraz daha böyle teknik alana kaymış olacaktım. O yüzden böyle daha çok işin business, yönetim tarafı, optimizasyon tarafı, işte modelleme tarafı, bunlara yönelik bir şey yapmak istedim. O yüzden endüstri mühendisliğini tercih ettim. İkinci soruna gelirsem iş çalışırken <laughs> o kritik soru.
Evet, o kritik soru zaten. Sen nasıl yapıyorsun ben anlamıyorum hala zaten.
O bayağı e, zorluyor beni aslında ama işin içine girdikten sonra alışıyorsun gibi. Tam zamanlı çalışmak böyle sekiz beş çalışmak gibi geliyor insanlara ama böyle F M C G sektöründe ya da ya eminim her iş yoğundur ama bizde böyle e, belli çalışma saatleri yok açıkçası. Yani ne kadar çalışsan o kadar işin var ve o kadar yaparsın. E, bir de bunun üzerine böyle okul ekleyince ya bir ara işte geçen dönem gerçekten sabah işte sekizde başlıyor mesaim. Ben böyle yedide falan kalkıyorum, çalışmaya başlıyorum. yedide bilgisayarın başına oturup çalışmaya başlıyorum. Hani dersten önce işlerimi yetiştireyim falan. Derse giriyorum. Ee, iş bittikten sonra işte yetiştiremediysem ders okuyorum. İşte yapamadıysam işlerimi yapıyorum falan. Böyle akşam on ikiye ikiye kadar falan çalışıyorum. Bir de dediğim gibi ödevler falan vardı. Böyle inanılmaz bir yoğun bir süreç olmuş. Çalışma arkadaşlarım derse girdiğimi biliyorlardı. O yüzden ders saatlerinde biraz daha esnek davranıyorlardı. Ben de hani kendimi şeye evirmiştim. Hani gündüz iki saat derse girdiysem akşam iki saat daha fazla işlerimi yapmak zorundayım gibi. Yani dediğim gibi zaten kimse o şeyi tutmuyor. Haftalık kırk beş saat, kırk saat çalışma düzenim var. O kırk saati tutmuyorsun. Çoğu zaman üstüne çıkıyorsun. Bazen altında kalıyorsun. Hani benim için şey vardır, işte to do listim vardır. Yapmam gereken, bugün yapmam gereken, bu hafta yapmam gereken.
Yani ajanda tutuyorsun yani.
Evet, kesinlikle. Bu ay yapmam gereken. Hani onları bitirdiğim sürece işte o ekstra harcadığım vakit biraz daha böyle sosyal hayatımdan, kendimden, uykumdan vesaire gidiyordu.
Kısa kısa. Yani fedakarlıklar yapmak her türlü gerekiyor.
Evet.
Derya, cevapların için çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadın.
Ben çok teşekkür ederim izlediğin için.
İyi ki bugün geldin ve iyi ki sorularımızı cevapladın. Yani detaylı bir şekilde.
Ben teşekkür ederim.
Hani bence çok bilgilendirici. Benim için de çok bilgilendirici oldu bu arada.
Gerçekten.
Ama izleyicilerimiz için elbet çok daha bilgilendirici olduğunu düşünüyorum.
Umarım olmuştur.
Kesinlikle oldu bence. O zaman kapatalım mı beraber? <laughs>
Kapatalım. O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.